Evet arkadaşlar, işte bu. Bölük burada, karakanat burada, göğ buludu burada. Buludu hakkını veriyor arkadaşlar isminin. Bulutun altında dans ediyor. Allah'ım esirgesin. Daha güzellerini sizlere nasip etsin. Hava bugün serin arkadaşlar. Kuşlar da bulutların altında dans ediyor adeta. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? İnşallah görüyorsunuz. Yavru oldukları için ilk başta hep ayrı uçuyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Bu tüm yavrularda böyle. Birkaç gün sonra böyle ayak uyduruyorlar. Evet. Kara kanat. Stein! Göğ buludunu atmaca sandım arkadaşlar bir an ya. Merdi de burada. Ortalık yine Şelalenin bağına dönmüş arkadaşlar. Evet, kara kanat postamız böyle girmek için uğraşıyor arkadaşlar. Göğ buludu da aynı şekilde. Merdi girdi. Hadi bakayım siz de. Evet, kara kanat da girdi. Merdi ile birlikteler şimdi. Göğ buludu da geldi. Canlı futbol maçı anlatıyor gibi anlatıyorum arkadaşlar sanki size. Evet, bayrağı indireyim. Gelip konsunlar arkadaşlar. Gel, gel.
Gel, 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 gel. Göğ bulutu da geldi. Evet. Bakın arkadaşlar, yavruları ben size göstereyim. Göğ bulutu kendini bir yere mi attı acaba ya? Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Değerli Aksoy filo elvan Güvercinleri takipçileri, hüzünlü bir videoya, acılı bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Yine de arkadaşlar inanın konuşasım yoktur. Kusura bakmayın. Şu an moralmen yine tamamen çöktüm arkadaşlar. Bir günde iki evlat acısı gerçekten de çok ağır geldi. Kuşlar maşallah uçmaya başladı. Sayıları çoğalıyor. Sevinirken arkadaşlar sevincimiz çok kısa sürdü. Yine yırtıcı kuşlar yapacağını yaptılar arkadaşlar. Hiç fark etmedim. En son videoda söylemiştim arkadaşlar. İnşallah başına bir şey gelmez, gözüm değmez diye. Karakanat posta yavrumuz, döşü güllü olan. Ah, ne diyeceğim bilemiyorum arkadaşlar. Fark etmedim arkadaşlar. Devamlı kuşlar çatır çatır çatıdan kalkmaya başladılar. Onu ne zaman aldıklarını fark edemedim. Ama arkasından kuşlar uçtu. Tam inerken arkadaşlar Merdi biliyorsunuz hep kuşlarla birlikte uçmuyor. O yüzden tek uçtuğu için bir kızıl şahin iki yavrusuna tahminimce avlanmayı öğretiyordu arkadaşlar. İki tane yavru ciyak ciyak bağırıyor. Anne de uçuyordu arkadaşlar. Merdi'yi kaptığı gibi götürdü arkadaşlar, inanın. Zaten karakanat posta yavruyu da hiç görmedim. Ne zaman gitti, ne zaman aldılar. Ama Merdi'yi gözümün önünde aldılar arkadaşlar. İnanın. Vallahi konuşacak ne gücüm kaldı ne hevesim.
Bu Almanya'dan gerçekten de iyicene tiksinmeye başladım arkadaşlar. Özür dilerim bu kelime için ama başka bir kelime bulamıyorum. Gerçekten de midemi bulandırmaya başladı bu Almanya artık. O kadar emek veriyorum. Tek ben değil, burada bir güvercin besleyen tüm arkadaşlar. Hepimiz emek veriyoruz, çabalıyoruz. Bir tane daha fazla uçanımız olsun. Bir tane daha yavrumuz büyüsün diye elimizle büyütüyoruz. Vakit ayırıyoruz. Neler yapıyoruz? Sonu hep hüsran arkadaşlar ya. Yaz boyunca düzüyoruz. Kışa doğru alıyorlar. Aslında bu zamanlarda hiç almıyorlardı normalinde. Mart ayından beri hiç bize karışmamışlardı. Yine başladılar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gerçekten de moralim bozuk. Ne diyeceğimi, ne söyleyeceğimi bilmiyorum vallahi arkadaşlar ya. Evet değerli takipçiler, hüzünlü bir sabah arkadaşlar. İnanın dünler çok kötü bir gün geçirdim. Çok kötü bir gece geçirdim arkadaşlar. Sabaha kadar gözüme uyku girmedi desem. Arkadaşlar demin videoyu kesmek zorunda kaldım. Tam sizlere hitap ediyordum. Komşu beni çağırdı. Bahçemde bir yaralı güvercin var dedi arkadaşlar. Hemen koştum gittim. Bakın arkadaşlar, yavrumuz. Göz bebeğim arkadaşlar. Boynundan yaralı. Tam oraları göstermeyeyim arkadaşlar. İnşallah yaşar arkadaşlar. Şimdi hemen tedavisini yapacağım. Merdiyem aldığını görmüştüm. Dediğim gibi bunu görmemiştim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yırtıcı kuşlardan bize hiç rahat yok. Evet değerli takipçiler. Hüzünlü videomuz devam ediyor maalesef. Videonun devam etmesi maalesef değil arkadaşlar. Videonun hüzünlü olması o maalesef. Yanlış anlamayın. Biraz sevinç, biraz üzüntü büyük tarafta. Karakanat posta yavrumuzu bulduk ama boyun yarası ağır arkadaşlar.
Sizlere tam olarak göstermiyorum çünkü böyle şeyleri göstermek yasak. Ceza alabiliriz. İnşallah düzelir. Kusura bakmayın, demin tam videoya başlarken kesmek zorunda kaldım. Dediğim gibi komşu beni çağırdı. Olayı anlattı. Korkumdan inanın arkadaşlar, bugün kuşları dışarıda sabahın erken saati, hava serin, çok güzel uçmak istiyorlar aslında. Sadece dışarıya bıraktım. Birkaç tur attılar. İndiler. Uçurmadım arkadaşlar. Tam düzene binmiş, uçmak istiyorlar arkadaşlar. Ama korkumdan inanın tekrar gelebilirler. Çünkü bu yırtıcı kuşlar çok zeki kuşlar. Bir alışırlarsa peynir ekmek gibi götürürler. 3 aydır bizi rahat bırakıyorlardı. Ama şimdi tekrar başladılar. Aslında bu zamanlarda saldırmazlar ama dün iki tane yavru Kızıl Şahin gördüm arkadaşlar. Onlara bence eğitim amacıyla yaptılar bu işi. Onları eğitmek istiyorlar. Tabii ki onlar da doğanın kanunu kendi yavrularını eğitiyorlar. Nasıl bizim güvercinler yem yemeyi öğretiyorlarsa onlar da avlanmayı öğretiyorlar. Bir şekilde oldu arkadaşlar. İnşallah sizlerin başına gelmez. Vallahi çok üzüldüm. Mehmet İnanç kardeşimizin hediyesi. Merdi'yi çok sevmiştim. Bayağı da emek verdik. Tam güzel uçmaya başladı hayvancağız. Gözümün önünde onu aldı. Karakanat posta işte görmemiştim arkadaşlar. Videonun başına söylediğim gibi maalesef onu da yaralamışlar. Artık ellerinden kurtuldu kaçtı mı? Çünkü karakanat posta yavrumuz biraz babayiğitti. Allah'ım esirgesin. Tam videoyu yükledim arkadaşlar. Sizlerden çok güzel yorum geldi. Hatta bir arkadaşımız maşallah panzer demiş. O esnada bu olaylar oldu arkadaşlar. Babayiğitliğinden dolayı belki kendini kurtarmış da olabilir. Vurup alamamış da olabilir. Bilmiyorum ama bir şekilde ulaştık. İnşallah yarasını Allah'ın yardımıyla tedavi edebiliriz. Birazdan da arkadaşlar 2-3 gün önce tuttuğumuz postayı, çakmaklı postayı bırakacağım sahibinin isteği üzerine. Dediler yemini suyunu ver, 2-3 gün kendine gelsin, ondan sonra bırak dediler. Bırakalım. Giderse gider, gitmezse de bir yerlere gider herhalde. İnşallah evini bulur gider arkadaşlar.
Evet değerli takipçiler, tutmuş olduğumuz çakmaklı postayı da görüyorsunuz arkadaşlar. Önünde yemi suyu kral gibi ağırladık. İnşallah sağ salim evine gider, tekrar bulabilir. Başına kötü şeyler gelmez. Bizim kuşumuzun başına geldi ama Allah kimsenin kuşunun başına bir şey getirmesin. Bakın arkadaşlar, karakanat posta yavrumuz. Yemledim arkadaşlar. Elimle yine küçüklüğünde olduğu gibi. Yalnız biraz önce demiştim, acaba elinden kurtuldu mu yoksa vurup kaçtılar, yaraladılar mı diye. Ama tam şu an boynunun arkasını detaylı olarak baktım arkadaşlar. Bayağı bir çukur yemişler belli. Kendini kurtarmış yiğit baba yiğidim ama inşallah yaşar arkadaşlar. Duanızı eksik etmeyin. Yeni gelen takipçiler belki diyebilir, bu ne ya, bir kuş için ağlıyor, bir posta için falan. Arkadaşlar öyle değil. Eski videolarımıza bakarsanız bizler burada ne güvercinler kaybettik. Hepsi birer can. Ama bazen işte sevdiğiniz kuş oluyor. Maddi değeri olsa da olmasa da elimle büyüttüm arkadaşlar. Bir video <clears throat> önce en son videomuzda Allah'ım esirgesin, buna gözüm değmez inşallah dedim. Kendimi o kadar suçlu hissediyorum inanın. Yani o kadar sevimli, cana yakındı. O yüzden aramızda başka bir duygusal bağ vardı arkadaşlar. Ve kendini kurtarmış arkadaşlar ama artık bilemiyorum nasıl oldu, nasıl olmadı ama inşallah sizlerin başına böyle şeyler gelmez arkadaşlar. Almanya'da maalesef bizim sık sık karşılaştığımız kötü olaylardan biri. Evet, videomuzu durdurmadan arkadaşlar şöyle canlı canlı sizlerle bakın arkadaşlar. Zaten çok dediğim gibi uysal bir güvercin. Elinize almanıza hiçbir şeyi yoktur. Sakıncası. Almanya'da yarışçılar güvercinlerini elleriyle büyütüyorlar arkadaşlar. Hep alıp seviyorlar. O yüzden böyle bizimkiler gibi vahşi değiller. Evet, bırakalım arkadaşlar. Yol açık olsun. İnşallah evini bulur.
Yolun açık olsun. Arkadaşlar bakın. Bizim hiçbir güvercinimiz dışarıda değildi. Sadece buraya bir kere kondu. Kümesin içine girdi. Ve dışarıyı hiçbir şekilde görmedi. Kafeste uyudu. İnanın şu an kuşların kapısını ben gitti diye açtım. Damızlıkları bırakmıştım arkadaşlar. Baktım ki tekrar çatıya gelip tek başına konmuş bile arkadaşlar. Bakın. Uyuduğu kafesi biliyor arkadaşlar. Oraya girmek istiyor bakın. Allah'ım ya Rabbi, gözlerim sulandı ya Rabbi ya. Konuşmaya bu birkaç gündür yaşadığım olaylar, özür dilerim arkadaşlar. Çok duygusal anlar yaşıyorum. Yani şu hayvanlara verilen akla, fikre bak. Ya Rabbi. Bazen bunları aşağılıyorlar. Kuş beyni diyorlar ama bizim insanlar gerçekten de bu güvercinleri, hayvanları anlasalar bazen kendi yaptıklarından utanırlar. Sadece bir kere uçanların olduğu şu bölüme girdi arkadaşlar. Yakaladığımızda seyrettiyseniz. Ondan sonra alıp odaya koydum zaten orada karantina odasına. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Güvercinler dışarıda değilken bile gelip çatıya tam ben bıraktığımda gelip kondu arkadaşlar. Kuşlar yokken. Sana veren bu akla kurban olayım ben. Bir kere konduğu yeri unutmuyor arkadaşlar bunlar ya. Gitmek pek istemiyor ya da o gücü kendinde henüz bulamıyor arkadaşlar. Belki de bayağı bir uçtu ama ben gitti zannetmiştim. Bakalım. Evet arkadaşlar. Bugün videomuz da bu şekilde oldu. Biraz hüzünlü, neşe açıcı değil ama Almanların bir lafı var. Jeden Tag ist nicht Weihnachten. Yani her gün bayram seyran olmuyor arkadaşlar. Güvercin beslemenin de güzel yanları ve kötü yanları olduğu gibi aynı şeyleri biz de yaşadık. Yaşamaya da devam edeceğiz. Bu doğanın kanunu.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Ne yapalım arkadaşlar, bu yakaladığımız kaçağı yorumlarda da belirtin. Gerçekten de böyle üzülüyorum, bırakıyorum. Gitmeyince insan üzülüyor arkadaşlar.